Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar 10-16 Temmuz haftası bakalım gökyüzü sevgili İkizler Burcu için bize neler söyleyecek güzellerim. Bu hafta kadersel seçimlerin haftası. Bu hafta neyi seçeceğimize biz karar vereceğiz ve kader iki farklı senaryo koyacak önümüze. Bir tanesi belki de yalanlarla dolu bir senaryo. Ama inanmak istediğimiz bir senaryo. Bir tanesi de gerçeklerle dolu ama ya of kim uğraşacak keşke olmasa diyeceğimiz bir senaryo ve cesaretli ikizler burcu ruhları gerçekleri seçmekten korkmayacaklar güzellerim. Özellikle de hedeflerinizle, hayallerinizle ilgili yalanların peşinden değil, gerçeklerin peşinden gideceğiniz bir hafta. Belki birileri size bir takım vaatler söylüyor. Bir şeyler söylüyor. İş yerinde yöneticiniz olabilir ya da hani sağdan soldan duyduklarınız olabilir. Vaatlere değil, gerçeklere inanacağınız, gerçeklere itibar edeceğiniz bir hafta. Bir şeyi somut olarak görmeden inanmayacağınız bir hafta güzellerim. Biraz hani gerçekçiliğiniz, ayakları yere sağlam basma durumunuz daha yoğun. Ama tabii ki bazı ikizler burçları da yalanları tercih edebilirler. Yıkıcı yalanlardan bahsediyor Plüton. Çünkü Merkür bir yanıyla da Plüton'la kol kola girmiş durumda. Ve diyor ki eğer ki yıkımı tercih edersen, yanılmayı tercih edersen beklediğinden çok farklı senaryolar seni karşılayabilir. Bu hafta hiç olmadığın kadar gerçekçi olmalısın sevgili İkizler Burcu. Aynı zamanda yatırımların, parasal konular, bir yanın bir şeyleri sahip olmaya devam etmekten yanayken bir yanında yatırımdan yana. Belki elinde bir şeyler var, hani bir birikim var, bir varlığın var. Bir tarafın diyor ki sana yani git bunu başka bir yatırıma dönüştür. Ama bir tarafında diyor ki hayır, elinde tutmaya devam et. Ve bunların ikisi arasında ciddi bir ikilem bu hafta içerisinde yaşayabilirsin. Peki yapacak mısın, yapmayacak mısın? Hangisi daha iyidir? Tabii ki bu senin doğum haritanda gizli sevgili İkizler Burcu ama tabii biz sana hani şöyle yap böyle yap diyemeyiz. O senin seçimindir. Ve Neptün 10. evinde. Bir taraftan hayallerinin ve ideallerinin peşinden gitmeye zorluyor seni. Hayat diyor ki oraya git, bak ideallerinin peşinden git. Bir taraftan iç sesin diyor ki gerçeklerin peşinden git. Ama bir taraftan da bir şeylerin artık değişme zamanının geldiğini de söylüyor kader sevgili İkizler Burcu'na. Yani ne diyor? Gerçekçi adımlarla hayallerinin peşinden git diyor. Varsayımlarla öyleymiş de böyleymiş de şöyleymiş de bunlarla değil de gerçekçi adımlarla, belki küçük küçük adımlarla ama somut adımlarla hayallerinin peşinden git diyor. Ve bir taraftan Merkür elinde tutmanın sana fayda sağlayabileceğinden bahsediyor. Evet, bir şeyler elinde, bir takım varlıklar elinde. Ama bunlardan belki de bazılarını biraz kenara ayırman gerekecek sevgili ikizler. Hani unutacağım belki o hani birikimini kenara ayıracaksın. Belki başka bir kısmıyla hani yatırımlar yapacaksın. Bir kısmını belki ayırman gerekiyor. Kenara atman gerekiyor. Çünkü yengeç sever yani öyle şeyleri. Merkür yengeçte olacak güzellerim. Ve senin ikinci evinde, para evinde olacak. Dolayısıyla yatırım yaparken, harcama yaparken çok ihtiyatlı davranacağın bir hafta ve geleceğini düşüneceğin bir hafta olacak sevgili İkizler Burcu. Aşk hayatınla ilgili özellikle ciddi konular ön planda. Mars 4. evine giriş yapıyor. Evliysen aile hayatında eşinle, çocuklarınla olan düzeninde artık hani oturmuş bir düzenden bahsediyor. Yani düzenin oturması. Belki hani bir şeyleri planlıyorsunuz ama tam oturtamadınız o düzeni. Belki taşınacaksınız, belki hani yer değiştireceksiniz ya da hani bir yazlığa, devre mülke falan gideceksiniz, bir yere gideceksiniz. Orada yeni bir düzen kuracaksınız. Şimdi bundan bahsediyor. Hani yeni bir düzene geçiş, Mars orada çünkü hanenizde. Ya da hani ev almak, ev satmak gibi gündemleriniz olabilir. Bunlar çok hareketlenecek belki de bu dönemde. Hatta o kenara attığınız, daha önceden kenara attığınız birikimlerle belki de istediğiniz şeyleri alma fırsatını yakalayabilirsiniz. Aynı zamanda ciddi ilişkiler bu hafta gündem dedim sevgili ikizler. Şimdi ilişkiniz düzenli devam ediyorsa, yani biz işte 2 senedir 3 senedir çıkıyoruz, birlikteyiz, ne olacak bizim sonumuz diyorsanız, eğer ki evlilik sizin için uygunsa bu hafta bu konu açılabilir. Değilse de açılabilir. Yani evlilik temasını uzun süreli ilişkisi olanlar bu hafta açacaklar gözüküyor. Ama hani sonuç ne çıkacak? Eğer kaderinizde bu kişi varsa belki de sonuç pozitif çıkacak. Eğer yoksa, eğer hani birlikte mutlu olmayacaksanız da belki de hani evlilik kararından vazgeçebilirsiniz. Bu hafta uzun süreli ilişkilerde aynı zamanda evlilik temasının da konuşulduğu bir dönem olacak. Şimdi hafta sonuna doğru sevgili ikizler bir açı daha gerçekleşecek. Bu da Güneş'in açısı, Venüs'le yapacağı bir açı. Ve diyor ki eski defterler açılabilir.
Eski ilişkiler gündeme gelebilir. Hatta böyle birazcık da aklının kaldığı, ya acaba mı dediğin, bitti ama benim için henüz her şey bitmedi dediğim bazı ilişkiler varsa bunlar hafta sonuna doğru açılabilir. Fakat böyle dediğim zaman tabii ki bütün bitmiş ilişkilerden bahsetmiyorum. Hala açılması gereken bir sayfa varsa aranızda bu sayfa tekrardan açılabilir diyor gökyüzü. Ya da geçmişte kariyerle, para kazanmakla ilgili başladığınız, güzel gittiğiniz ama sonra yarım bıraktığınız bir şey olduysa buraya geri dönmekle ilgili bir plan aklınızdan geçebilir ve belki de sizin için hayırlısı da budur güzellerim. Bunu yapmanız gerekiyordur. Belki de o yarım kalan şeyi devam ettirmeniz gerekiyordur. Belki bu bir iş, belki bir eğitim, herkes için farklı ve bunları sorgulatacak size. Belki de hani kazanırken kaybettiğiniz bir şey. Bir inat uğruna ya da bir şey uğruna, hani nasıl söyleyeyim, işte onu dedi bunu dedi uğruna, hani iş yerlerinde tartışmalar oluyor ya, belki rest çektiniz, size verilen bir sorumluluğu yerine getirmediniz ve bunların tekrar sorgulanması gereken bir haftadan geçeceğinizi, eğer ki hani bir kısmetiniz varsa onu da kimseye yar etmemeniz gerektiğini söylüyor sevgili İkizler Burcu. Dolayısıyla dikkat edelim. Şimdi bu hafta kadersel seçimler haftası ve gerçeklerin peşine düşeceğimiz bir hafta olacak. Gördüğümüze, duyduğumuza itibar edeceğimiz bir hafta olacak sevgili İkizler Burcu. Eğer ki kendi doğum haritandan soru sormak, yorum almak istersen aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize soru sorabilirsin. Biliyorsun ki astrolojinin nokta atışı yorumları asıl senin doğum haritanı gördüğümüzde çıkıyor. Eğer ki yurt dışından soru soracaksan da üye olup mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız sana yapman gerekeni söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.